Çok değerli bir misafir geliyor birkaç gün sonra. Ramazan-ı Şerif'ten önceki son dersimiz. Ramazan'ın yoğunluğundan bir salı sohbet olmayacak tabii. Olsa yeridir aslında. Çünkü Ramazan'da ilim meclislerinde bulunmak, Ramazan'ın dışındaki ilim meclislerinde bulunmaktan daha faziletlidir. Ancak iftardı, sahurdu, işimiz, aşımız, eşimiz derken bir koşturmaca var. Ama sizler yine radyolarınızdan, işte şu akıllı telefonlarımızı akıllıca işlere kullanırız inşallah. Bu işe giderken, gelirken, okula gelirken, giderken böyle hem bir cüz Kur'an dinleyelim, dönerken mealini dinleyelim. Ya da Ramazan'ı daha şuurlu geçirmek için sesli kitaplar var ya da sohbetler var. Sevdiğiniz, seçtiğiniz ehli sünnet, itidalli hocalardan dinleyin. Yani boşa geçecek vakit yok. Biliyorsunuz boş vakit yok, boşa geçirilen vakit var. Ve en büyük israf da vakit israfı. İnşallah bu Ramazan bize iktisat etmeyi öğrenmeye bir mektep olur.